Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz merkezi eğilim ve yayılım ölçüleri. Öncelikle merkezi eğilim ölçülerine bakalım. Birinci merkezi eğilim ölçümüz aritmetik ortalama. Hepinizin çok iyi bildiği bir özelliktir. Neydi? Bir veri grubundaki ölçümlerin toplamının ölçüm sayısına oranıdır. Yani verileri topluyorsun, veri sayısına böldüğünde sen aritmetik ortalamaya ulaşmış olursun. Gösterim şeklimiz ise bakın şu şekildedir. X'in üzerine çizgi koydum. İkinci özelliğimiz ise medyan, yani ortanca. Bir veri grubunu küçükten büyüğe veya tam tersi büyükten küçüğe doğru sıraladığında ortadaki değer bizim medyanımızdır. Eğer veri grubu çift sayı ise ortadaki sayının iki tane sayının aritmetik ortalaması medyanı verir. Yani şu, mesela sıraladım 1, 2, 3, 4, 5 dedim. Şimdi terim sayısı 5, ortadaki ne oluyor? Direkt 3. Medyanı bulmuş oldum. Ama 1, 2, 3, 4 deseydi verilere, bakın ortada sayı yok. Yani şu iki sayının ortasına ulaşmam lazım. Ben bu iki sayının ortası, yani 2 ile 3'ün aritmetik ortalamasını bulmam gerekiyor. Mod dediğimiz şey ise tepe değer. Yani bir veri grubunda en çok tekrar eden değere denir. Bir iki notumuz var. Bir veri grubundaki veriler eşit sayıda ise modu yoktur. Yani bütün veriler bir tane ise modu yoktur. Veya hepsinden ikişer tane varsa yine modu yoktur. İkinci özelliği ise en çok tekrar eden sayılar ardışık ise aritmetik ortalaması. Ama değil ise birden fazla aritmetik ortalaması vardır. Şunu açalım. Yani şöyle versin verileri. 3, 5, 7 mesela. En çok tekrar eden bakın 1'den 2 tane var, 2'den 2 tane var. O zaman modu ne olmuş oluyor? Hem 1 hem de 2 olmuş oluyor. Bakın çünkü 1'den de 2 tane, 2'den de 2 tane var. Örneğimize bakalım. Ne demiş? Aritmetik ortalaması 24 bölü 7 olduğuna göre önce x'i bulun, tepe değerini ve ortanca değerini bulalım. Aritmetik ortalaması bulalım. Verileri topluyorum. Hepsini topladım. Veri sayısına böleceğim. Kaç tane verimiz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane var. Bunun değeri 24 bölü 7'ymiş. Ben burayı toplarsam 4, 7, 12, 21 artı x bölü 7 eşittir. 24 bölü 7 yaptı. Bakın bunlar birbirini götürdü. 21 ile neyi toplarsam 24 yapar? 3'ü. O zaman x'imiz 3'müş.
Tepe değer. Yani modu, yani en çok tekrar eden sayıyı bulmam lazım. Geldim x'in yerine 3'ü yazdım. Şöyle bir baktığımda bakın 3'ten 3 tane var. O zaman direkt tepe değeri ne olmuş oldu? 3 olmuş oldu. Ortanca. Ortanca değeri bulmam için benim verileri küçükten büyüğe doğru bir sıralamam lazım. Hadi sıralayalım. 1 koydum. 2'yi koydum. 3'ten 3 tane var. Onları koydum. 5 var, 7 var. Ortancayı buluyorum. Bakın ne olmuş oluyor? 2 tane buradan attım, 2 tane buradan attım, 1 tane buradan attım, 1 tane buradan attım. Ortada ne kaldı? Yine 3 kaldı. O zaman ortanca değeri yani medyanı da 3 çıkmış oldu. İkinci örneğe bakalım. Yukarıdaki bir öğrencinin sınavından aldığı notlar verilmiş ve bu notların ortancası kaçtır? Ortancayı soruyorsa o zaman benim verileri ne yapmam lazım? Bir dizmem lazım. Küçükten büyüğe bir dizelim. Bakın burada 52 almış. Burada 63 almış. Pardon 60 var. 63 almış. Sonra 71 almış. 72 almış. 74 almış ve 77 almış. Ortanca değeri istiyor. Bakın buradan 3 tane, buradan 3 tane attım. Tak zaten ne kaldı? Ortadaki değer karşıma çıkmış oldu. 71 ortanca değeriymiş. İkinci özelliğimiz merkezi yayılım ölçüleri. Açıklık kavramı. Açıklık kavramı da şu şekildedir. Bir veri grubundaki en büyük olan veriye en büyük değer, en küçük olan veriye ise en küçük değer denir. Sen bu iki bulduğun değeri yani en büyük değer ile en küçük değeri çıkartırsan da açıklığa ulaşmış olursun. İkinci özelliğimiz standart sapma. Biraz uzundur. Tane tane gidelim. Standart sapmayı bulmanın 4 tane aşaması var. Birinci aşaması şu. Verilerin aritmetik ortalamasını bulacağız. Sonra bulduğun aritmetik ortalamayı her veriyle çıkaracaksın. Yani her bir veriyle aritmetik ortalamayı çıkar diyor, farkını bul diyor. Sonra bulunan farkların her birinin karesini alıp toplayacağız. Her birinin karesini alıp toplayacağız. Ve son aşamada ise bu toplam veri sayısının bir eksiğine bölünüp bölümün karekökü alınır. Bakın şurada çizmiş oldum. Aritmetik ortalamayı bulduk. Veriden çıkardık, karesini aldık. Bütün hepsi için bunu yaptık. Sonra verileri teker teker topladık, çıkan sonuçları. Sonra veri sayısının bir eksiğine bölüp karekökünü alırsam standart sapmamı bulmuş olurum.
Standart sapma ne kadar az çıkarsa sonuç, o kadar güvenilir bir veri grubun vardır elimde. Ne kadar çok standart sapmam büyük çıkarsa o zaman sürekliliği daha sıkıntılı bir veriler elimde var demektir. Üçüncü örneğe bakalım. Açıklık değeri 24 olduğuna göre medyanı yani ortancası kaçtır? Önce açıklık dediğim şey neydi? En büyük veriden en küçük veriyi çıkaracağım. Aklımda buradaki en büyük veri 5A. Tabi A pozitif bir sayı olmak zorunda. En küçük değer A. Çıkardığımda açıklığı bulmuş oldum. 4A eşittir 24, A eşittir 6 çıkmış oldu. Şimdi benden ortanca istiyor. Verileri küçükten büyüğe doğru sıralayayım. Bakın A'yı koydum. 2A'lardan 2 tane var. 3A var. 4A ve 5A. Ortanca değerini attı. Bakın bu ikisini attım, bu ikisini attım. 2 tane verim kaldı. İkisinin ortasındaki değer ne oldu? 2,5 oldu. Benden ne istiyormuş? 2,5 A istiyormuş. Geldim A'nın yerine değerini yazdım. 6 yazdım. 2,5'la da 6'yı çarparsam değerine ulaşmış oldum. Yani medyanımız ne çıktı? 15 çıkmış oldu. Dördüncü örneğe bakarsak verilerin standart sapmasını bulunuz. Bakın 2, 3, 4, 11 ve 15. Hadi hatırlayalım. Birinci aşamamız. Aritmetik ortalamayı bul. Bulalım. Topluyorum verilerin hepsini ve veri sayısına bölüyorum. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5 tane var. Hızlıca toplayalım. Burası 15, 20 yaptı. Buradan da 15 gelirse 35 yaptı. 35 bölü 5'ten aritmetik ortalaması 7'ymiş. İkinci aşamada ise her bir veriden aritmetik ortalamayı çıkaracağım. Bakın 7 eksi 2 karesini alacağım. Artı 2 ile 3'ü birleştirerek gidiyorum. Bakın 7 eksi 3 ikinci veriyi çıkardım. Karesini aldım. 7 eksi 4 karesi artı 11 eksi 7 karesi artı 15 eksi 7'nin karesi. Yani hangisinden hangisini çıkartırsanız fark etmez. Zaten karesini aldığında pozitif çıkacak. Bunların sonuçlarına ulaşalım. 5'in karesi, 4'ün karesi, 3'ün karesi. Burası 4'ün karesi yaptı. Burası 15'ten 7'yi çıkardım. 8'in karesi yaptı. Şimdi bunları topluyorum. 25 artı 16 artı 9 artı 16 artı 64.
Sonucuna ulaşırsak bakın burası 25 yaptı, 50 yaptı. Burası 80 yaptı. Burada da 50 vardı. Toplarsam 130 yaptı. Şimdi ikinci aşama ve üçüncü aşamayı da yapmış oldum. Ne yaptım? Verileri çıkartıp karesini alıp topladım. Son aşamada ise bulduğum bu değeri veri sayısının bir eksiğine bölüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 terimliydi. 4'e böldüm bir eksiğine ve bunun karekökünü alırsam ben sonuca ulaşmış oldum. Bunun değeri de yaklaşık olarak 5,7 çıkıyor. Ben standart sapmayı 5,7 bulmuş oldum. Beşinci örneğe bakarsak bir sınıftaki öğrencinin aldığı notlar verilmiş. Şimdi dersin ortalaması kaçtır demiş. Şimdi bakalım. 2 tane öğrenci 5 almış. Yani 10'luk bir notum var. 3 tane öğrenci 4 almış. 4 çarpı 3'ten 12'lik bir notum var. 4 çarpı 3'ten 12'lik burada da notum var. 2 alan bir tane öğrencim varmış. 2 çarpı 1'den 2. 1 alanda 4 tane öğrenci varmış. 1 çarpı 4'ten 4 çıktı. Şimdi alınan notlar bunlar. Ben bunları toplayıp öğrenci sayısına bölersem ortalamasını bulmuş olurum. Topluyorum. Ne yaptı? Hatta şurada toplayayım. 10 artı 12 artı 12 artı 2 artı 4. Buradan 24 yaptı. 30, 40 yapar. Öğrenci sayısını bölersem kaç tane öğrencim var? Buradan 5, 4 daha 9, 10, 14, 40 bölü 14. Dersin ortalaması çıkmış oldu. Yani cevabını bulalım. Sadeleştireyim hatta bunu. 20 bölü 7 yaptı. 2'ye böldüm. 20'nin içinde 7 2 defa var. 14 6'nın içinde de 8 defa dersek bu şekilde gidiyor. Yani not ortalaması yaklaşık 2,8 olarak karşımıza çıkıyor. Medyanı kaçtır? O zaman verileri ben ne yapmam lazım medyanda? Küçükten büyüğe sıralamam lazım. Şimdi notlara bakalım. 1 alan 4 tane öğrenci var. Hemen yazdım. 2 alan bir tane öğrencim var. 3 alan 4 tane öğrenci var. 4 alan 3 tane öğrencim var. 5 alan da 2 tane öğrencim var. Bakın ne yapmış oldum? Bütün verileri küçükten büyüğe doğru sıraladım. Ortancaya geçeceğim. Ne yapıyorum? Bir baştan bir sondan ata ata gidiyorum. Bakın ortancayı bulmanın en güzel yoludur. Bir sondan bir baştan, bir sondan bir baştan attım. Ortada iki tane verim kaldı. Bu ikisinin aritmetik ortalaması aynı sayılar olduğu için 3 çıkmış oldu. Yani medyanı 3 bulmuş oldum.
Altıncı örneğe bakalım. Bu veri grubunun açıklığı 12 olduğuna göre A'nın alabileceği değerlerin toplamı kaçtır? Şimdi açıklık dediğimiz şey en büyükten en küçüğü çıkar demekti. Şimdi en büyük A olduğunu varsaysam en küçük o zaman 10 oluyor. A'dan 10'u çıkartırsam 12 çıkıyor. A eşittir 22 oluyor. Peki A en küçük, en büyük değil en küçük veri de olabilir. O zaman geriye 16 kalıyor. 16 en büyük veri oluyor. A da en küçük veri oluyor. Ben 16'dan A'yı çıkardığımda 12 çıkması gerekiyor. Buradan da A'yı 4 bulmuş oldum. A 22 veya 4 olabilirmiş. Benden bu ikisinin toplamını istiyor. Yedinci örneğe bakalım. Standart sapması 0 olduğuna göre o zaman x artı y artı z kaçtır diyor. Standart sapması 0 ise o zaman verilerin hepsi birbirine eşit olması lazım. Yani herhangi bir fark olmaması lazım ki standart sapmaları 0 çıksın. O zaman bütün verileri birbirine ne yapmam lazım? Benim eşitlemem lazım. O zaman ben şu iki arkadaştan önce bir x'i bulabilirim. Hadi burayı alıyorum. X artı 3 eşittir 2x eksi 5. Buradan 2x eksi x oldu. 3 artı 5, 8 eşittir x çıkmış oldu. Geldim herhangi birine, ister bunda ister bunda yerine yazdığımda bakın 8 artı 3'ten 11 çıktı. O zaman buranın değeri 11'miş. Hepsinin değerine çıkması lazım. 11 çıkması lazım ki standart sapması 0 olsun. O zaman geldim y artı 4 de 11 yaptı. O zaman y'si 7 çıkar. Z eksi 1'i de 11 yaptı. O zaman z'si de 12 çıkar. Hepsini bulmuş oldum. X'i buldum, y'yi buldum, z'yi buldum. Benden ne istiyor? Bu üçünün toplamı, yani 8 artı 7 artı 12'den 27 çıkmış oldu. Son örneğe bakarsak yine bir tane veri grubu vermiş. Medyanı ve modunu bulunuz demiş. Küçükten büyüğe yine sıralayalım. Bakın 2'yi koydum, 4'ü koydum, 7, 11, 14, 16 ve 40. Medyan yani ortanca değerini istiyor benden. Ortayı bulmak için ne yapıyordum? Bir baştan bir sondan attım. Bakın attım attım. 3 tane buradan, 3 tane buradan attım. Ortada ne kaldı? 11 kaldı. O zaman medyanı 11 oldu. Modunu istiyor. Mod neydi? Tepe değer, yani en çok tekrar eden. Baktığımda her veriden bir tane var. O zaman modu nedir? Yoktur.